Şimdilerde aşk yaşadığı ileri sürülen Mehmet Dinçerler ile yurt dışında tatil yapan Hadise, geçtiğimiz ay çıkardığı Hay Hay şarkısının yirmi milyon izlenmeyi geçmesini bikinili pozuyla kutladı. Oyuncu Kaan Yıldırım ile ayrıldıktan kısa bir süre sonra iş insanı Mehmet Dinçerler ile görüntülenen ve aşk yaşadıkları konuşulan Hadise, son şarkısıyla müzik piyasasında adeta rüzgarını estirdi. Şarkısının başarısını kutladı. Şimdilerde sevgilisi olduğu konuşulan Mehmet Dinçerler ile Meksika'nın sevilen tatil beldesi Tulum'da tatil yapan Hadise, çektirdiği bikinili pozlarını da sık sık Instagram hesabından yayınlıyor. Şarkıcı son olarak Hay Hay şarkısının başarısını kutladı. on iki virgül sekiz milyon takipçisinin olduğu Instagram hesabından bikinili bir pozunu paylaşan Hadise, Hay Hay YouTube'da yirmi milyon izlenmeyi, Spotify'da altı milyon dinlenmeyi geçti. Sizi seviyorum, notunu ekledi. Hadise'nin teşekkür paylaşımı kısa sürede üç yüz seksen dört bin fazla beğeni aldı. Hadise, yeni şarkısının başarısını Instagram'dan paylaştığı bikinili pozuyla kutladı. Başarılı şarkıcı iki gün önce de peş peşe kumsalda çektirdiği bikinili pozlarını paylaşmıştı.